Ayarlıyorsunuz o zaman. Bursa Büyükşehir Belediyesi olarak Orhaneli Gönükbelen Gençlik Kampımızda beş gün süren Ar ge ve İnovasyon Kampı düzenledik. Büyükşehir personelimize yönelik olarak düzenledik bu eğitim kampımızı. Toplam yetmiş beş başvuru aldık. Yapılan değerlendirme sonucunda da otuz üç personelimizle eğitimlerimizi gerçekleştirdik. Eğitim sonucunda hedefimiz her birimde çalışan çalışma arkadaşlarımızın hibe ve fon proje yazımı konusunda yetkinliklerini arttırmak ve Bursa'ya yenilikçi projeler kazandırmak.
Ee, özellikle Avrupa tarafından hibe edilen projeleri takip etmeyi, bir projenin nasıl hazırlanacağını, özellikle fizibilite raporu ve iş planı e, önceliğinde, smart planları önceliğinde nasıl hazırlanacağını bu kamp sayesinde öğrendik. Bunları döndükten sonra kendi birimlerimizde uygulamaya koymaya çalışacağız ve arkadaşlarımıza aktarmaya çalışacağız.
Çok keyifli geçti. İlk defa da böyle kamplı bir etkinlik yaptık. Devamının geleceğini ümit ediyorum.
Biz belediyemizin daha inovatif projelerle daha marka değerinin yükseltilmesi için gerekli olan girişimleri burada öğrendik. Bunları da hepimiz birimlerimizde bunu tekrarlayacağız, bunu uygulayacağız.
Sonucunda belediyemizin bütçesinin binde birine kadar bir ve diğer bölgelere, diğer şehirlere ya da diğer ülkelere buradan gelen için DOSAB ve NOSAB sanayi bölgelerindeki kurum.